Herkese merhaba dostlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MSÜ'den çıktık. MSÜ nasıldı ve gelen MSÜ sonuçları bizim için ne kadar önemli? Yani YKS'de bizi ne kadar gösterecek? Bunu konuşacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, MSÜ'nün nasıl geçtiğine dair yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. MSÜ'nün olduğu 3 Mart Pazar günü kanalın topluluk kısmında sizlere her ders için MSÜ'nün nasıl olduğunu sordum ve genel olarak siz de orta cevabını verdiniz ki bu sene de ben orta bir sınav bekliyordum arkadaşlar. Çünkü bu sene sınavın kolay olması için veya zor olması için herhangi bir sebep yoktu. Örneğin 2020'de Covid olduğu için YKS'yi ve MSÜ'yü nispeten daha kolay yaptılar ki YKS'nin özellikle AYT kısmını eğer çıkmışları çözenleriniz varsa veya ileride çözecek olanlarınız varsa görecektir. 2020 senesi en kolay sınavlardan bir tanesi. Fakat 2021'de yani benim girdiğim sene sınavı ultra zor yaptılar ve son 1-2 senedir dengeyi yakalamaya çalışıyorlar. Fakat MSÜ'de genel olarak orta kolay şeklinde ilerleyen ÖSYM bu sene orta bir sınav yapmış. Orta şeker bir sınav olmuş. Aslında orta olması hepimiz için çok daha iyi. Çünkü kolay olsa sıralamalar kayacak arkadaşlar. Aynı şekilde zor olsa puanlar düşecek, moraller bozulacak ve sıralamalar yine beklediğimiz gibi gelecek. Fakat puanlamaların düştüğünden ötürü, yani bizim 2021 YKS senesindeki gibi puanların düşük gelmesi fakat sıralamaların yüksek gelmesi gibi bir durum söz konusu olacaktı zor olunca. Orta olması hepimiz için daha iyi oldu. O yüzden sakin olun arkadaşlar. Nasıl geçtiyse geçti. Hiç kafanızı şu an çıktığınız MSÜ'ye takmayın. Çünkü o sınav sizin arkanızda kaldı, geride kaldı. Bu yüzden kafanızı takarsanız hem YKS çalışmalarınızda hem de farklı bir sınavları çalışıyorsanız o sınavları çalışmalarınızda çok fazla fayda elde edemezsiniz. Sorulara bakabilirsiniz. Yani daha sorular açıklanmadı. O yüzden ben de göremedim ama YouTube'da soru çözümleri oluyor. O tarz soru çözümlerine bakabilirsiniz. Fakat dediğim gibi sınav kötü geçmiş, iyi geçmiş. Önemli olan bu değil. Birazdan zaten MSÜ iyi geçti, kötü geçti. Bu bizim YKS'deki sıralamamızı belirtir mi? Yani YKS'deki sıralamamızı gösterir mi? Bundan bahsedeceğim. Fakat bundan bahsetmeden önce arkadaşlar dediğim gibi şu an önümüzde önemli bir sınav var. YKS sınavı var. Daha 3 ay var arkadaşlar bu sınava. Daha vaktimiz olduğu için ona odaklanmamız gerek. Arkamızda bıraktıklarımıza daha sonra bakarız. Evet arkadaşlar, asıl soruya cevap verecek olursak MSÜ'den gelecek olan sonuç, gelecek olan o işte 3000, 5000, 7000, 10000, kaç bin sıralama yaptıysanız 20.000, 30.000 hiç fark etmez. Kaç bin sıralama yaptıysanız arkadaşlar bu bizim YKS'deki, yani özellikle TYT'ye çok benzediği için TYT'deki sıralamamızı gösterir mi? Arkadaşlar şunu açık bir şekilde söyleyeyim ki kesinlikle ve kesinlikle göstermez. Neden? Çünkü arkadaşlar genel olarak YKS'ye girecek olan arkadaşların MSÜ ana sınavı olmadığı için, yani YKS'ye girecek 100 kişiden arkadaşlar 80'i için MSÜ ana sınav değildir. Kendini denemek için girmiştir o sınava. O sınav anını görmek, o sınav sorularını tatmak, ÖSYM'nin o sene ne sorulabileceğini görmek açısından arkadaşlar MSÜ'ye girecek olan Birçok kişi oluyor. Bu yüzden arkadaşlar MSÜ'yü çok fazla takmıyorsunuz. Yani takmıyorsunuz derken gerçek bir sınav gibi bakmıyorsunuz ona. Yani en azından benim çevremde birçok kişi bu şekildeydi ve ben de bu şekildeydim arkadaşlar. Yani benim kendi senemde MSÜ'ye girdiğimde 2021 senesinde arkadaşlar çıkmışları, MSÜ çıkmışlarını çözen arkadaşlar 2021 senesinde bilir. Sınav ultra zor değildi. Bu senenin sınavı gibi orta bir sınavdı. Yani ne çok kolaydı ne çok zordu. Ve ben arkadaşlar o sınavda böyle lay lay lom çözdüm. Ve sınavdan çıktım. Dedim ki işte bu sınavda güzel bir derece gelir. 3000, 5000 bir şeyler gelir. Ve sınav sonucumu bulabilirsem buraya koyacağım arkadaşlar. 9000 küsür geldi arkadaşlar. 9500'lerdeydi hatta. Çoğu arkadaşım çok güzel sıralama yapmıştı. 3000 vardı, 1000 vardı, işte 2000, 5000. Yani bu bantta gidip gelen arkadaşlarım vardı. Sanırım en böyle arkalarda yapanlardan biri bendim arkadaşlar ve bunun sebebi tamamıyla MSÜ'yü çok fazla takmamam. Biraz lay lay lom çözmemdi. Fakat arkadaşlar YKS'de genel olarak hani ham kısmını değil de yerleştirme olarak gelen sonucum 2203'tü. Yani arkadaşlar MSÜ bizim için ana gösterge değil. Yani MSÜ'ye girdim, işte şu sıralama yaptım ve benim YKS'm de şu sıralama gelecek değil. Sıralama ne biliyor musunuz arkadaşlar? Asıl sıralama. Yani sizin sınavda gelecek olan sıralamanızı gösteren asıl gösterge, asıl indikatör şey şu arkadaşlar. Çıkmış YKS soruları. Bakın sınava doğru çıkmış YKS soruları çözeceksiniz. Size özellikle zaten bu videoyu izleyen arkadaşlara tavsiyem şu an çözmeyin arkadaşlar. Şu an daha sınava vakit var. Kendinizi geliştireceksiniz. Çok şey öğreneceksiniz sınava kadar. 3 ayda çok fazla şey öğreneceğiniz için şu an yanlış yapacağınız soruları o gün yanlış yapmayın. Sınava böyle bir ay, 1,5 ay kala çözmeye başlayın. Ben zaten onun için video da çekeceğim size. Hani neler yapılmalı, ne koşullar altında çözülmeli, gelen sonuç nasıl etkileyecek. Fakat bunun bir demosu gibi düşünebilirsiniz bu videoyu. Bizim için arkadaşlar YKS'de gelecek olan sıralamayı gösteren asıl gösterge arkadaşlar YKS çıkmışları. Ben arkadaşlar 18, 19, 20 senelerinin YKS'sini çözdüm. 2017 senesinde hatta geldi. 2017 senesinde YGS çözmüş olabilirim arkadaşlar. Fakat en geç 2017'ye kadar gittim. Önceki 2016-2015 YGS'leri çözmedim. Çünkü bizim sistemimizde şu an soruların hazırlanma tipi YKS'ye uygun. YGS sorularına bakarsanız çok kolay olduklarını görürsünüz. Ve arkadaşlar benim sıralamam en kötü, yani çözdüğüm YKS çıkmışlarında hani bu giriyorsunuz ya işte YKS net sıralama hesaplama yıla göre size sıralamanızı gösteriyor. Ortalama gelebilecek bir bant gösteriyor. Benim en kötü gelen bant arkadaşlar 2500-3000 arasıydı ve gerçekten şunu söyleyebilirim ki kesinlikle o çıkmışlarda gösterdiği şekilde sınav sonucunuz sıralamanız geliyor. En iyi gelen de 2019'da, o da 900'lerde bir şey gelmişti. 900-3000 arası bir sıralamam vardı arkadaşlar. İnternetten baktığımda ki gelen 2203.
Olduğum sıralamada bunların ortasında bir yerde. Bu yüzden arkadaşlar son söz, MSÜ sizin sınavda gelecek olan sonucunuzu belirlemez ve asla bir indikatör değildir. O sadece kendinizi deneme amaçlı girdiğiniz bir sınavdır. ÖSYM sorularını o sene görmeniz açısından bir gösterdiği bir sınavdır. TYT ile herhangi bir bağı yoktur. TYT ultra zor veya ultra kolay olabilir. MSÜ'nün gelme şekli TYT'nin nasıl geleceğini göstermez. Keza ben gelen MSÜ'ler ve TYT'lere aynı sene gelenlere de bakıyorum. Sorular çok benzer değil arkadaşlar genel olarak. Bu yüzden özellikle şunu söylüyorum ki gelen MSÜ sınav sonucunuz, sınav sıralamanız, netleriniz kesinlikle ve kesinlikle bir indikatör, yani sizin bir göstergeniz değildir. TYT'de alacağınız sonuç değildir. İyi veya kötü gelse, iyi gelse rehavete kapılmayın, kötü gelse de vehamete kapılmayın arkadaşlar. Kendinizi kötü bir şekilde konumlandırmayın. Çalışmaya aynı hızda, hatta her videoda söylüyorum, daha da hızlı bir şekilde üstüne koyarak ilerlemeye devam edin. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar AYT'de nasıl netler uçurulur şeklinde olacak. Keza son 3 ayda AYT'de netlerimi çok arttırdığımdan ve netlerimi nasıl bu kadar hızlı bir şekilde, nasıl kümülatif bir şekilde, yani üstüne koyarak arttırdığımdan bahsettiğim bir video gelecek arkadaşlar. O videoyu kaçırmamak için kanal bildirimlerini açmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her yorumunuzu tek tek okuyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Test kitaplarıyla kalın.